Herkese iyi akşamlar dileyerek başlayayım. Şimdi ben iş yerinde daha çok aslında benden önceki hocalarım söz etti. Psikososyal yönüyle ilgili önemli noktalara değindiler iş yerindeki sağlık konularının. Ben de biraz daha belki ayrıntılı, biraz daha çeşitli bazı noktalara değinmeye çalışacağım. Şimdi iş yeri deyince benim aklıma özellikle iş sağlığı, güvenliği deyince daha çok sanayi işçisi geliyor. Onu belirterek başlayayım. Böyle bir profili baştan çizersem herhalde daha rahat düşünme şansımız olur burada konuşacağım konuları. İş yerinde madde kullanım sorunları neden önemli? Birinci ve ikinci sağlık sorunlarına yol açan durumlar bunlar. Maddenin kullanımı doğrudan fiziksel sağlığı, ruhsal sağlığı etkilediği gibi ikincil olarak da komplikasyonlarıyla psikososyal sorunlara neden olabilen durumlar bunlar. Kazalarda önemli bir yeri var madde kullanımının. Bütün bağımlılık yapıcı maddelerin bilişsel işlevlerde değişiklikler yaptığını biliyoruz. Özellikle bazılarının ciddi bozulmalar yaptığını da biliyoruz. İş sırasında madde etkisinde olmak iş sağlığı ve güvenliğini tehdit edici, ciddi tehdit edici bir durum. Sosyal uyum sorunları yaratıyor madde kullanımı iş yerinde ve veren açısından da ekonomik açıdan düşük iş veriminden söz ediliyor genellikle yayınlarda. Ve burada iki terim geçiyor. Benim dikkatimi çekti. Aslında ben bir klinisyenim ama bu alana girmek de benim için ilginç oldu bu sunumu hazırlarken. Absenteeism dedikleri bir şey var. Yani kendisi cisim olarak işçinin iş yerinde bulunamıyor. Madde kullanımı sebebiyle işine gidemiyor. Bir de presentizm dedikleri bir şey var. Bu da şu demekmiş, ben ilk defa karşılaştım bu terimle. Kendisi iş yerinde ama çalışamıyor. Kendisi var ama yok gibi. Maddenin neden olduğu sorunlardan önemli ikisi de düşük iş verimi açısından bunlar. Şimdi Türkiye'ye ilişkin çok geniş verilerimiz yok aslında. Fazla yapılmış bir çalışma ben göremedim. Sadece iki çalışmadan söz edebileceğim ben bugün. Bir tanesi Sivas'ta sanayi bölgesinde çalışan 175 erkek çırakta madde kullanımı taraması yapmışlar. Bu arada şunu söyleyeyim, madde başlığı altında alkol ve sigarayı da alıyoruz mutlaka. Onlar da bağımlılık yapıcı maddeler. 11-22 yaş arasında Sivas'ta sanayide çalışan genç işçilerin önemli bir kısmı beklendiği üzere sigara kullanıyor. 5'te 1'i kadarı. Son bir yıl içinde alkol kullanımı olanların oranı da %12 olarak tespit edilmiş. Burada benim dikkatimi çeken Bu 2000 verileri galiba bunlar. Şimdi ekranı tam göremiyorum. Son bir yıl içinde uçucu madde kullanımı oranı %9,1. Bu çok ciddi bir oran aslında, çok ciddi bir yaygınlık. Üzerinde durulması gereken bir konuyu bize baştan gösteriyor. Bizim yaptığımız bir çalışma var, bir tarama çalışması gene alanda. Çıraklık eğitim merkezlerinde Ankara'da 6 çıraklık eğitim merkezinden 5'inde alkol madde kullanımı taraması yaptık. Bazı psikososyal değişkenleri de birlikte aldık bunlarla. Alkole başlama yaşı Türkiye geneli için 14-20 yaş arası. Ben burada alkol verilerinden söz edeceğim. 564 erkek ve 7 kızı çalışmaya almışız 15-24 yaş arasında. Son bir yıl içinde aralıklı alkol kullanımı oranı %10 ve olası alkol kullanım sorunu olanlar yaptığımız bir ankete göre olanların %53,6'sı en az haftada bir sıklıkta alkol tüketiyor. Bu önemli bir sayı, önemli bir oran gene. Yani o %10'un %53,6'sı, sorunlu alkol tüketimi de %4,5 gençte rastladığımız bir durum oldu. Sorunlu alkol tüketimi ne demek? Aslında kliniğe de yansıyabilecek ölçüde sağlık problemleri, belki psikososyal problemler yaratabilen alkol kullanım sorunları demek. Ve alkol miktarına, bir seferde tüketilen alkol miktarına baktığımızda 4 birime rastlıyoruz ortanca değer olarak. 4 birim, bir birim alkol, bir bira, bir kadeh şarap ya da bir tek sert içkiye denk geliyor. Bu gençlerin çoğu haftada 1 ila 3 kez her seferinde 4 birim civarında alkol kullanıyor. Önemli bir kısmı bunu yapıyor. Yani %5 kadarı. Bunlar elimizdeki epidemiyolojik veriler. Bir de 2020 yılında daha yeni yayımlanmış olan bir makale var. İki ekonomistin TÜİK verilerinden yararlanarak yaptıkları bir çalışma. Üçüncü epidemiyolojik çalışma olarak daha çok 25-54 yaşları arasında ilkokul mezunları ve üniversite mezunlarında, yani iki uçtaki eğitim durumlarında yöneticilerde özellikle Hizmet sektöründe çalışanlarda bunlar çok net değil hangileri, hangi hizmetlerde çalışanlar olduğu. Sanatçılar ya da işte eğlence sektöründe çalışanlarda alkol tüketiminin ciddi boyutlarda olduğu ortaya konmuş. Şimdi Türkiye ile ilgili epidemiolojik veriler bunlar, iş yerinde alkol ya da madde kullanımıyla ilgili. Bütüncül bir bakış açısı dendi benden önce. Gerçekten bu çok önemli. İş yeri hekiminin bakışından söz ediyorum, bütüncül bakışından. İş yeri ortamı aslında birinci elde, ilk elde ele alınacak ortam. İş yerinin işte fiziksel, örgütsel ve sosyal koşulları. Bunları bir taraftan görürken bir taraftan da işçinin özel yaşamı ile bağlantılı düşünmek lazım. Ayrıca bütün bu düzenlemelerin üzerinde de, bütün bu koşulların üzerinde yasalar, yönetmelikler var ve etik sorunlar var. Ben yasaları, yönetmelikleri şöyle bir tararken gerçekten bazı etik sorunlara da rastladım. İş yerinde madde kullanımı ile ilgili bunları özellikle vurgulamak istiyorum. Sunumumun baş kısımlarını hızla geçeceğim. Sorular olursa gene döneriz ama özellikle yasal ve etik yönünü biraz daha ağırlıklı olarak gözden geçirmek istiyorum birlikte. Şimdi maddenin ulaşılabilirliği, fiziksel ortam özellikleriyle ilgili bizim için çok belirleyici bir etmen, risk etmeni. Yani işte sağlık çalışanları için örneğin bağımlılık yapıcı bazı ilaçlar, benzodiazepinler, opioid analjezikler var. İşte uyarıcı maddeler, metamfetamin gibi, efedrin gibi, bunlar tıpta da kullanılabilen ilaçlar aslında. Alkollü içki fabrikası işçisi, gerçekten risk altında ulaşılabilirlik açısından risk altında olan bir işçi. Tekel bayicileri ki ben aslında alkol servisini deki sağlık hizmetlerini yürütüyorum. Gerçekten tekel bayi işletenlerinde alkol sorunlarını bayağı rastlıyoruz klinikte de. Maddenin ulaşılabilirliği artı maruziyet sorunu var bir de risk etmeni olarak. İş yeriyle ilgili bu da çok önemli diye düşünüyorum. Düşünüyorum değil aslında bu da örnekler üzerinden kendini gösteriyor. Uçucu madde bağımlılığından söz etmek istiyorum. Uçucu madde tipi bağımlılığı diğer tür bağımlılıklar arasında maruziyet sonrası başlayan tek bağımlılık türü. Ne demek bu? Yani işte örneğin çanta ya da ayakkabı imalatçılarını düşünelim. İmalathanelerde, kapalı ortamlarda yapıştırıcılarla haşır neşir çalışarak ilk teması zaten orada görüyorlar, o çalışma ortamında görüyorlar ve bununla da ilgili klinik örneklerimiz çok. Gerçekten yapıştırıcılarla çalışmış insanlar ya da işte mobilya sektöründe çalışmış işçiler, özellikle genç işçiler maddenin etkilerine maruz kaldıktan sonra kullanıma başlayabiliyorlar.
Örgüt ve örgütleniş özellikleri şirketlerin, özellikle büyük şirketlerin tüzükleri olabiliyor. Örgüt politikaları yazılı ya da yazılı olmayan politikalar üzerinde tartışılabilir. Madde kullanım riski açısından. Burada ben özellikle iki şeyin üstünde duruyorum. Bir tanesi izin verici yaklaşım. Hem bizim klinik gözlemlerimiz hem de yapılan çalışmalarda madde kullanım sorununu görmezden gelici, idare edici tutumların her zaman hemen hemen olumsuz sonuçlar verdiği, sorunun çözümünü geciktirdiği ortaya konmuş. İş yerinde madde kullanımı aynı zamanda sosyal öğrenme yoluyla aslında yayılan, iş yerinde yayılan bir sorun olarak da görülebiliyor. Birçok çalışma tekrarlı olarak bunu ortaya koymuş. İşin niteliği önemli. Yani risk açısından da düşünürsek, örneğin bir kamyon şoförünün esrar ya da başka maddeleri, alkolü iş üstünde tüketmesiyle ya da sürekli tüketmesiyle işte eğlence sektöründe birinin tüketmesi arasında iş kazası riski açısından da değerlendirmede çok farklılıklar olacaktır mutlaka. Sosyal özellikler çok önemli. İşte psikososyal bütünlüğü görmekten söz etti benden önceki konuşmacı hocalarım. Gerçekten iş yerinde bir iş yeri hekiminin sosyal dinamikleri de gözlemesi, görmesi, buna yönelik tutumlar geliştirmesi, bazı tutumları değiştirmeye çabalaması önemli olabiliyor. Ast üst ilişkilerinde gerçekten ciddi sorunlar yaşanıyor. Stresten söz edildi, zorbalık ya da yıldırma sonucu yaratan tutumlar, bilerek ya da bilmeyerek her neyse, çalışanlar arası ilişki dinamikleri çok önemli. En önemlisi de gene biraz önce vurguladığım gibi madde kullanımına tolerans. Bu babacan tavır özellikle amirlerde gördüğümüz bir şey. Soruşturma açmamak için çalışanı ile ilgili işte onu koruyucu davranayım derken aslında sorunun çözümünü uzaklaştıran, geciktiren tutumlarla karşılaşabiliyoruz. İş yeri kültüründen söz ediliyor çeşitli çalışmalarda. O kültür içindeki normlar madde kullanımıyla ilgili ne şekilde işliyor? Bunları da görmek lazım. Yani kabullenici, sosyal kabul görücü tutumlar, normlar mı benimsenmiş madde kullanımıyla ilgili, yoksa bu konuda sınırlar konmuş mu? Bunlar önemli. Şimdi şeyi de ayırmak önemli. Yani çalışan kişi, işte işçi evine gidiyor, evde bir şey kullanıyor. İş yerinde mi kullanıyor o maddeyi, evde mi kullanıyor, işe etkisi nedir? Bunu değerlendirmede madde kullanımının iş yerine yansımasını da iyi değerlendirmek lazım. Belki evde bir şey kullanıyor ama iş yerinde, işi üzerinde etkili olabilecek bir sürenliği yok o maddenin etkisinin. Şimdi bu açıdan önemli bulduğum bir çalışmayı geçirdim buraya. Burada bazı risk etmenleri geçiyor. Genel kullanımla iş yerindeki kullanımı ayrı ayrı bakmışlar. Hangisi için hangi risk etmeni geçerli diye. Dürtüsellik, risk alma davranış özellikleri bizim bildiğimiz, ilk ikisini bakmıyorum buradaki satırların, Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili daha çok ama ergenlik, erkek cinsiyet önemli. Dürtüsellik ve risk alma genel anlamda madde kullanımını yordayacak risk etmenlerinden bazıları. İsyankarlık demişler ama bunun da üstünde çok fazla durmak istemiyorum. Yani psikolojide böyle bir boyut aslında benim ilk defa karşıma çıkıyor burada. Böyle bir ölçüm, değerlendirme. Özellikle şu ikisi üzerinde durmak benim için çok önemli göründü. İşteki performansını artırma beklentisiyle işçinin madde kullanması gerçekten iş üzerinde de madde kullanmasıyla doğrudan ilişkili bir şey. Bir de sosyal ulaşılabilirlik, yani fiziksel ulaşılabilirlikten öte sosyal ulaşılabilirlik ne demek? Yanındaki arkadaşı bir madde kullanıyor, ona da o maddeyi sunuyor ve böylelikle birlikte bir sosyal ilişki ağı içinde kullanım yaygınlığı artabiliyor. İş stresiyle ilgili burada bir risk görememişler ama tabii bunun değerlendirilmesi önemli. Bir önceki sunumlardan anladığımız nasıl değerlendiriliyor, stres nasıl tanımlanıyor, bunlar önemli. Ama genelde literatüre baktığımızda iş stresiyle madde kullanım ilişkisi arasındaki o kesinlik biraz tartışmalı. Şimdi iş yerindeki hekim birincil koruyuculukta gerçekten çok önemli rollere sahip olabilir. Burada sözünü edeceğim müdahaleler, koruyucu çalışmalar aslında full time çalışan bir iş yeri hekiminden beklenebilecek çalışmalar. Bizim ülkemiz koşullarına ne kadar uyuyor o da tartışmalıdır. Şimdi iş yeri bir mikrokozmos, bunun için önemli. Yani ne demek? Genel toplumdaki sağlık sorunları doğrudan iş yerine yansıyor. Madde sorunları da öyle. Madde kullanmaya başlama yaşı özellikle öğrenim düzeyi düşük olan, genç yaşta işe başlayanlar için söylüyorum bunu.
İşe başladıktan sonraya denk geliyor. Yani işe başlıyor, ondan sonra madde kullanmaya başlıyor genellikle gençler deniyor. Amerika'da bu ortaya konmuş. Türkiye'de de çalışılır belki. İş yeri politikalarıyla ilgili söz sahibi olma yetkisine sahip. Yani burada önemli bir rolü olabilir iş yeri hekiminin. Bunun için önemli. Bir de iş yeri üzerinden koruyucu çalışmalarda anne babalara ulaşımı, iş yeri hekimlerinin, yani doğrudan kullanıcılara ulaşımı da söz konusu ama dolaylı olarak koruyucu müdahaleler bakımından anne babaların eğitimi de iş yerinde çok önemseniyor literatürde. Biraz önce söylediğim şeyler, bunu hızla geçiyorum. Bazı eğitsel programlardan ayrıntılı olarak söz etmeye gerek yok. Literatürde ama çok çalışılmış üzerinde bazı programlar var. Onlara ayrıca bakmak gerekir diye düşünüyorum. İş yerinde iş yeri hekiminin yapabileceği bir şey tarama ve durumu değerlendirme bireysel olarak da madde taraması periyodik olarak yapılabilen bir şey iş yeri hekiminin yaptığı. Onun yetkisinde, sorumluluğunda olan bir şey. Biyobelirteçler önemli. Bu konudaki mesleki bilgi önemli. Anketler ve ölçekler var. Madde kullanımını özgül ve duyarlı olarak ölçebilecek Türkçe'de de kullandığımız ölçekler var. Bunlar için ayrıca kısa çalışmalar gerekebilir. İş yerinde maddeye müdahale basamaklarını şöyle bir gözden geçirdiğimizde eğer henüz hiç kullanım yoksa, madde kullanımı yoksa risk etmenleri ve koruyucu etmenlerin değerlendirilmesi ile birlikte birinci koruyuculuk hepimizin bildiği gibi. Maddeyi deneme söz konusuysa gene birinci koruyuculuk geçerli. Kısa müdahale, brief intervention diye literatürde geçer. Bağımlılık literatüründe özellikle etkili olduğu gösterilmiş. Ne demek kısa müdahale? Durumun, yani madde kullanım sorununu, henüz sorun yok aslında ama deneme var. Madde denediğinin farkında olunan işçi kısaca bir görüşmeye alınıp geri bildirimler verilerek müdahalede bulunabilir iş yeri hekimi. Zararlı kullanım ve bağımlılıkta da gene özel yöntemlerle görüşmelerden, motivasyonel görüşmeden söz edebiliyoruz. En son sevk işlemi geliyor. Amerika'da bu Employee Assistance Programs denilen şey çok uzun üzerinde çalışılmış. Türkiye için de mutlaka incelenmesi gereken bir deneyim diye düşünüyorum. Ayrıntısından gene söz etmeyeceğim. Zaten zamanımız çok az kaldı. Ama yapılandırılmış, yani yapılandırılmış diyemeyiz bir program ama üzerinde çalışılmış, sistem içine entegre edilmiş dünyadan çok fazla örnek var. Bunlara ayrı ayrı bakacak zamanımız yok şu anda. Yasal ve etik boyutlara hızla geçiyorum ben.
Şöyle bir yönetmelikleri...
Sayın hocam,
Evet.
Sayın hocam,
Evet.
son sözlerinizi bağlarsanız çok açtık vaktimizi. Son cümlelerinizi söylerseniz sevinirim.
Tamam. Ben 12-15 dakikamı doldurdum mu bilmiyorum ama.
Teşekkür ederim. Evet, geçtiniz efendim biraz, evet. Bir son cümlenizi söylerseniz.
Geçtim mi? Özür dilerim. Şimdi burada önemli bir iki nokta var. Onları da söyleyeyim. Mutlaka ilgililerin üzerinde durması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi iş akdinin sonlandırılması için madde kullanımı bir neden teşkil ediyor. Ama nasıl geçiyor ifade? İçkiye düşkünlüğünden doğacak bir hastalığa yakalanması veya engelli hale gelmesi durumunda diyor. Yani ikincil bir hastalıktan söz ediyor. Madde kullanımının kendisinden bu maddede söz etmiyor. Ama iş yerine sarhoş yahut uyuşturucu madde almış olarak gelmesi, yani iş yerine öyle gitmesi ya da iş yerinde bu maddeleri kullanmasından söz ediliyor. Yani işçi evinde kullanır, bu işe yansımazsa bu iş sözleşmesinin bitirilmesi için bir neden teşkil etmiyor. Gene alkolikleri, ilaç ve uyuşturucu bağımlılığı olanların işte yakın takibinden söz ediliyor. Tüketilen maddeleri kontrol ve izlemek için aralıklı olarak inceleme yapmaktan söz ediliyor. İşte stres faktörlerinden ve sağlığı geliştirici bazı sorumluluklardan söz ediliyor işveren açısından. Burada en önemli şey şu, mahremiyet sorunu diye düşünüyorum. Çünkü mahremiyetin ihlal edilmesi stigmatizasyonu beraberinde getiriyor ve madde kullanım sorunu olan işçinin de bunu gizlemesini ne neden oluyor? Yardım arama davranışını da engelliyor. Çalışanın kişisel sağlık dosyasındaki bilgileri gizli tutmakla sorumludur. İş yeri hekimi deniyor. Ama öte yandan gene bir yönetmelikte çalışanın iş yerinden ayrılarak başka bir iş yerinde çalışmaya başlaması halinde yeni işveren çalışanın kişisel sağlık dosyasını ister, eski işveren kişisel sağlık dosyasının onaylı bir örneğini alır. Mahremiyede kesinlikle ters bir yönetmelik maddesi olarak bu geçiyor. Bu durumlar da madde kullanım sorunlarını gerçekten çözmeyi çok fazla zorlaştıran hususlar diye düşünüyorum. Bir etik sorun da şu, piyasada indikatörler, yani idrarda madde taraması araçları, işte cihazları çok reklamlı olarak geçiyor. İnterneti açtığınızda belki onlarcası karşınıza seriliyor. Bir işverenin bu cihazları kullanması Gerçekten çok sakıncalı olabilir. Pratikte bunun yeri nedir bilmiyorum ama madde analizlerinin mutlaka iş yeri hekiminin sorumluluğunda yürütülmesi gerektiğini vurgulamak istediğimden bu son slaytı da koydum. Şu hazırladığım bir prosedürler zincirini sunmaya zaman kalmadı ne yazık ki, çok az zaman. Son olarak Ermenek ve Soma'dan Ankara'ya yürüyüşe çıkıp sonuç alan maden işçilerine selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ederim.